Merhaba arkadaşlar, Mersin Boyacımı Buldum kanalına hoş geldiniz. Bugün Mersin'de bir okulumuzda kantin ve yemekhane bölümünde tadilat, tamirat işlemlerinden sonra boyama işlemlerini yaptık. Görmüş olduğunuz gibi gerek tavan gerekse duvarların dökülen yerleri kazıyıp ve akabinde alçı işlemi uyguladık. Gerekli yerleri kapattık ve hemen akabinde boyama işlemlerine geçiş yaptık. Ve görmüş olduğunuz gibi bu da boyadan sonraki son hali, özellikle tavan hali. Görmüş olduğunuz gibi okulumuza hayırlı olsun diliyorum. Arkadaşlar, yorum ve beğenilerinizi bekliyorum. Beni takip ettiğiniz için sizlere çok çok canı gönülden teşekkür ediyorum. Sevgi ve saygıyla Allah'a emanet olun.